Herkese merhabalar, Ünal Yapım olarak yeni bir oyun tanıtımında sizlerle beraberim. Oyunumuzun adı Wreckfest American All Star. Oyun gerçekten efsane. Tamamen bir çarpışan araba gibi düşünebilirsiniz ama bunu gerçek arabalarla yapıyorsunuz ve arabaları tamamen haşat etmek için elimizden gelenin en iyisini ortaya çıkarmaya çalıştık. Ama öncesinde kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Ve start diyerek hemen başlıyorum. Arayüzü oldukça güzel gözüküyor. Kötü bir yanı yok. Hoşuma gitti açıkçası. Kariyer bölümleri var, custom event var, multiplayer seçenekleri var. Yani kendiniz de oyun kurarak da oyun oynayabilirsiniz. Tournament dediği tamamen bir saldırı abi. Abi şuna bak ya, büyük tırlarla beraber saldırı da yapabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Kariyerden başlayalım, ardından yavaş yavaş farklı modlarını deneriz. Basit arabalar var, challenge'lar var. Bunlar farklı farklı özelliklerimiz var ama World Master en iyisi. Yavaş yavaş kilitler açılıyor zaten, hemen ilk başta çat diye açılmıyor. En ufaktan başlayarak gitgide yükseliyorsunuz diyebilirim. Hemen bir tane bölümünü seçip başlayalım ve oyunun heyecanını çıkaralım diyorum. Start dedim ve oyunumuz başlıyor. İlk baştaki çim biçme aletleri. Abi evet, çok basit, böyle çim biçme makineleriyle birazcık kavga edeceğiz. Ama ondan sonra gitgide ilerledikçe arabalardan tutun motosikletlere, hatta tırlara, hatta kamyonlara kadar birçok araç var ve bunların hepsiyle çarpışan arabacılık oynuyoruz. Oyunumuz doldu ve başlıyoruz. O sana abi sınırsız bir arazi verdiklerini düşün. Çok da sınırsız değil tabii ki de, birazcık şeyle. Karşılıklı iki grup şeklindeymiş demek ki. Şu anda yeni görüyorum bunu zaten. Renk ayarlarını falan vesaire yapabiliyorum herhalde bunlarda. Starting. Direkt başladık. Abi çim biçme arabasıyla nasıl bir sakatlık çıkarabilirim ki? Şu anda bildiğimiz şey tuşlarını kullanıyorsunuz. La la la, o kadar hızlandım, adam vuramadım, duvara vuracağım. Aa! Uf, oğlum tam ucundan kaçırdım bak. Woo! Çok iyi lan. <laughs> Şuna iyi vururum. Oo! Oo! Ay tüküreydim. Abi arada biz de kaynadık lan. Tekrar başlıyor muyuz? Adamdan hızım daha az diye ben patladım. Abi kenarlara çarpınca ölmemiz de bayağı bir kötü olay ha. Açıkçası. Şu adam geri geri gidiyor ama şunu patlatırım ben. Abi araçların yerlerde gezinmesine ne diyorsunuz? Uf, şunda kafa kafaya. Adamın aracı yanıyor. Gel buraya pislik. Şu da gider, şu da gider, şu da gider. La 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 la. <laughs> Abi yalnız eğlencesi var ya, gerçekten çok iyi. Adam az kalsın beni start dışı bırakıyordu.
Şu adam köşeye sıkışmış. Şunu bir patlatalım. <laughs> Yalnız canları az kalıyor. Aletler en son patlayana kadar oynuyoruz anladığım kadarıyla. Bunu canlı düşünemiyorum. Oo. Popomda biri var. Geliyor geliyor. Şu adam bende. Dermişim, yapamadım. Oğlum yalnız oyun gerçekten hani baktığım zaman çim makinesiyle böyleyken bir de normal yarış aracıyla düşünün gençler. Vay vay vay, ben ona vuramam. Vuramam vuramam. Aha bir geri geri geliyor, patlatıyordu az kalsın ha. Oğlum bayağı bir kalabalıklaştı lan orta alan. Şu an sıyırma kurtuldum. Şu geri geri geleni iyi bir patlatırım. Rock müzik inşallah telif hakkına girmiyordur derken anamı ağlattı. <laughs> İnanılmaz. Adam geri geri gelerek hareket yaptı. Şunun canı az. Şunu patlatacağım direkt. Derken vuramadım. Kafa kafaya geldik ama aracımın canı şu an 35'te. Aracın canı en düşük kiminse o zaten patlıyor abi. Şu anda ölüyorum neredeyse. Şu ufacık canlı olanı. Ah be ah be, sıyırdık be. Woo! Finish. Bakalım ne yaptık? Kaçıncı olmuşuz? <laughs> Abi birinci mi? 75. Nasıl lan? Ne alakası var? Birinci olamayız. Üçüncü olduk herhalde alt tarafta. Abi oyun çok güzel. Gerçekten eğlenebiliyorsunuz. Bakalım ikinci level'da bizleri neler bekliyor. Artık aracı değiştirmeye doğru odaklanacağım. İnşallah çim biçme makinesiyle devam etmeyiz. Bonus Tracker'da 1 numara olduk. Çok iyi abi. İlerliyoruz yani gitgide. 100 puanımı aldım. Hemen geliyorum artık ikinci modda arabalarla yarışacağız. Arabalar yarış halindeyken mi? Vay güzelmiş. Hadi deneyelim. Eski Amerikan araçları bulunuyor burada. Hoşuma gitti. Klasik araçlarla oynamak oyunda bir nevi zevktir. Bu arada üyelik sisteminde olanlar abi oyunu ücretsiz olarak yararlanabilecekler. Oyunun linkini paylaştım. Herkes rahatlıkla indirebilir. Linki koydum. Onun dışındakiler üyelik sistemine girerseniz benim sistemde otomatikman bu oyunları ücretsiz olarak oynayabileceksiniz. Onu sizlere söyleyeyim. Hemen girip oyunumuza devam edelim. Woo! Şimdi birazcık ilerleyince ben bu adama şöyle vurursam ne olur? Ya da buna böyle vurursam ne olur? Bunları göreceğiz.
Woo! Adamı çok iyi yoldan çıkarttım ha. Sıradaki. Ben de çıktım, ben de çıktım. Ama oyuna geri döndüm. Dur. Bu normal yarış herhalde. <laughs> Adamları çok fazla yıpratmaya gelmiyor. Bu normal yarışa benziyor hacı. Mouse'u keşke WASD'ye alsaydım. Kontrol tuşlarını. Neyse 3 lap varmış. 3 laps. Yapma yapma. Durum yani frenlemeye pek uygun değil abi oyun. Onu anladığım kadarıyla fark ediyorum. Yani fren yapmadan oyun oynayacaksın anladığım kadarıyla. Gazdan ayağını çekme abi. Arada dönüşlerde işte çek ama space veya geri tuşuna doğru basmayın. Hiç gerek yok. Diğer türlü bir işe yaramıyor. Şu an 16. sıradayım. İnanamıyorum, en sonuncuyum. Ama burada harbiden çıkılmayacak gibi değil ha. Gerçekten zorlu şurası. Şurada tam uğulan. İlk kaza yaptığımız yer zaten. Ben buranın bu kadar keskin olduğunu bileydim. Sonuncuya doğru herhalde yavaştan önlere doğru geçerim diye tahmin ediyorum. Onun dışarısında birazcık zorlanıyorum. Çarpışan araba gibi, canavar gibi oynuyorduk anasını satayım. Eğlencesini çıkartamadık oyunun. Hadi bebeğim, sonuncuda artık ilk ona girelim yani. Değil mi? Araçlar tabii çok hızlanmıyor ama yine de iyiler. Burada hızıma bayağı kavuşacağım. Adam sağ olsun birazcık düzelmeme yardımcı oldu. Son el, son el, son el, son el. Şuradan zıpladıktan sonra neredeyse finish'e ulaşacağım. Nitromuz falan olsa shift'e basınca da bu arada geriyi falan görüyormuşuz gençler. Büyük ihtimalle bunda puan alamayacağım. Çünkü arabalarla çarpışacağım zannettim. Bir heves oldu. Ama çarpışan arabalar oynamıyormuşuz abi. <laughs> Biz normal yarıştaymışız. Gerçi Rage falan her şeyi yazıyordu ama ben yine de gaza geldim birazcık. İkinci piste gidiyoruz. 3 tane farklı pisti bulunuyor. Güzel. Bunlardan sonra büyük ihtimalle yine bir çarpışan moduna girebilirim. O yüzden ilk önce yarışları bitirdikten sonra asıl hevesim olan nokta çarpışan arabalı bölüm zaten. Şu anda burada o kadar eğlenmiyorum. Hani normal yarışlardan bir farkı yok çünkü benim için. Yine de oyunun kontrolleri gerçekten çok güzel. Sağ sol yapmalar falan oldukça iyi. Space tuşu geri kamerasını çalıştırıyormuş. Klavye olaylarını da birazcık çözeceğim şimdi oynadığımda.
Şu olay iyi yapmışlar ya, geri kamera görüşünü. Hadi canım ya, yapma böyle bir şey, yapma ya. Gerçekten çok saçma oldu orada. İnanılmaz saçma bir olaydı. Yani aracımın orada takla atması milyonda bir olacak olaydı. O da benim başıma geldi. La oğlum dürtmeyin lan, dürtmeyin lan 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 lan, ne yapıyorsun? Ağzına tüküreyim senin. <laughs> Adam şerefsiz diğerini dışarı atacağım derken bana vurdu, beni dışarı attı. Kaza kurşununa gittik. Sondayken de artık nasıl yetişiriz onu da bilmiyorum ama gençler bakalım hadi. Bir önceki ele benzedi abi bu. Herkes önden pıtır pıtır gidiyor. Biz arka plandayız. Dardan alınca biraz kurtulabiliyoruz. İntikam bebeği. Bana da yapmışlardı ama seni atamadım bak yine, hadi iyisin. Huh! Kıçımızı iyi kıvırdım. <laughs> Tam böyle son dakika tekerlere doğru vuracak gibiydim. Evet, dardan alırsam bu iş bende gibi. Lan çekil önümden. Adam yüzünden frene basmak zorunda kaldım. Arabası da haşat olmuş. <laughs> Adamı ne varsa Allah var hep poposundan geçirmişler ha. Vay ağzına tüküreyim, şuna bak lan, son dakika. Patır patır önüme geçtiler, kafama tüküreyim. Yarışı gerçekten zor abi, öyle kolay değil. Hani bir hatanızda direkt gidiyor, açık ve net söyleyeyim. Çarpmaya gelmiyor yani. Bunları tek tek mi oynayacağım ya? 4 tane harita. Abi 4 harita modunu bana tek tek oynattırıyor. Bir geri geleyim hemen, diğerine geçebiliyor muyum ona bakayım. Aynen geçebiliyormuşum. Adventures. Oo, tosbağa var lan. Oğlum tosbağayı alıyorum, tosbağayı. Uf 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 uf. İşte beklediğiniz harita efsane, beklediğinize kesinlikle değecek abi. Yarış bölümlerini aslında oynayacaktım ama bu haritada gerçekten daha büyük heyecanlı çıkarız. Çarpışan araba için açıkçası ben bu oyunu yükledim. Çünkü yarış için yüklemedim. Yarışta da dediğim gibi eliniz haritalara 1-2 süre sonra alıştıktan sonra daha iyi oynarsınız. Ne kadar az çarparsanız. Tamam. Bu da yarış diyor. Bizi niye çarpışan araba bölgesine götürmedi?
Ben de tellerin arasında hoplayıp zıplayacağız zannediyordum lan. Ya bana vurup durmayın, döveceğim ha. Abi 8 kişiymişler. 8 gibi yerde yarışıyor. Şuna bak. Ya bana dalga geçiyorlar, yemin ediyorum ya. En nefret ettiğim haritadır. Tam böyle keskin dönüşler var ya, beni bitiriyor ya. Şuradan sonrası rahat zaten. Oh, tur bindirdiklerimiz bile oldu. Dardan girersem bu işi başaramam. Tabi burada uçarken hop! Oh! Olayın maksadı buydu tabi. Olayı yeni çözüyor. Anamızı ağlattılar, anamızı. Araca bak ne hale geldi. <laughs> Oğlum aracımızı ne hale soktular ha. Abi hay tüküreyim. Hep de son lapta bu olaylar geliyor başıma ya. Şuna bak, yine sonuncu oldum. <laughs> Ya orada aşırı abi şuna bak, tam ucundayız. İkincilikte gidiyor. Yani tam ucunda arabalar kaza yapıyor ve patlıyoruz. Neredeyse sonuncu oluyordum ha, 14. olmuşum. Ama bu bölüm daha eğlenceliydi açık ve net. Oyunun asıl hala yerlerine gelemedik. O çarpışan araba noktalarına asıl gelmek istiyorum ben. Bu noktalar değil. Şura 100. Buralara gel bakalım. Each challenge. Burada birbirimize mi vuruyoruz? Yarış yine. Rage diyor. Buralarda yarış. Buralar hep yarış ya. Bir geri gel. Şu tarafa gidelim. Ha, buralar kilitli, daha açamadığımız için tabii haliyle. Oynuyor oynuyor açılacak bu bölümler. Abi buralar da yarış. Bu da mı yarış? Hadi canım, kamyonet var lan. Dur dur, bir de şunu deneyelim. Hadi hadi hadi. Bu da yarışmış. Abi bundan sonrası yarış ama ben şunu çok beğendim açıkçası. Diğer bölümleri pek hoşuma gitmedi. Ha, Challenge'ın diğer yarışı burada Drift diye geçiyor. Ama şu olay beni bitirdi. Gerçekten asıl oyunda zaten ileriki dönemlerde bunlar açılıyor. Oyunun hemen heyecanını atmayın diye. Büyük ihtimalle yavaş yavaş aralara da yarış karıştırmışlar bizim için. Ama şurada şu bölümü tekrardan oynamak istiyorum. Gerçekten eğlenceli. Bölümleri aslında tek tek açmak uzun sürecektir büyük ihtimal. Çünkü ardından 4-5 tane yarış bölümü var. Onların her birini tamamladıktan sonra oyuna giriş hakkı sana sunuyor. Bu birazcık sıkıntı tabii ki. Çok. Birini sağlam öldürmüşüz ha. Şuradan hız alıp şimdi gideceğim. Adama yalnız böyle hani köşeli möşeli çarpınca da ölüyor ha.
Anam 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 anam. Buralar acayip karışık. İyi, iyi vurmada. <laughs> Ne kadar iyi oynarsanız oynayın adamlara köşeli çarpın. Gerçekten bayağı işinize yarıyor. Şu bende. Var mı başka? Parçalanmak istiyor. Şu parçalanacak. Anam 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 anam, neredeyse çıkacağım. Hızlanmamız lazım. Hızlanmamız lazım. Şu bende. Şu bir canı kalmış adam geberecek. Oo! Patla bebeğim. <laughs> Arkadan geldi çakıla bak. R ile tekrardan başı alıyorsunuz. Canı düşük olan var mı diye bakarken bir kişi görüyorum ve patlatıyorum. O da beni patlattı. Elveda dostum. Ah be, onu köşeden vuraydım. Aha şu bende, şu bende, şu bende, şu bende. Huu! Üçüncü kişi. Huu! Dördüncü kişi. Geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Şu geliyor. La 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 la, toparlayamadım. Neyse şunu öldüreyim canlar. Vuramıyorum yalnız ha, iki elle. O da beleşini öldü ha. Şurada canı az olan biri var. Avdayım. Ya adamımı öldürdüler ya. Dur oğlum, önümüzde alet var dandik. Allah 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 Allah. Durmayacaksın abi, oyunda durursan ölürsün. Aha, adamla birbirimizi öldürdük. <laughs> Adamın canı azdı. Abi hayatta kalmam gerekiyor. İyi kaçıyorlar da canım bayağı azdı şu anda. Bendesin dostum. Oo, şu köşe bende. Uf, uf, sen ne uçarsın be kardeşim. 8. Şurada 9 olacağım gibi. La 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 la. Oh, iyi ki vurmadım ha. Şunun canı çok az, şunun canı çok az. Toparla toparla. Abi yerimizde döndük ya, inanamıyorum. Lütfen lütfen. Hayır, canı az olan adamı da öldürecektim. 8 ya da 9 yaptık herhalde. 8 yapmışız abi. Gerçekten çok iyi. Ya bu bölümün zevki başka, yemin ediyorum. En çok zevki burada alıyorsunuz. Diğer adamlar bir kişi. Bir önceki ilk baştaki oyunda da ben birinci olmuşum. Orada kaç kişi öldürdüm anlamadım. Avelliğime geldi. Ve number one. Bir kere de yarış oynayalım ve oyunu bitirelim abi bence. Yarış oyunlarını da şöyle güzelce deneyelim. Bir kere daha mı oynuyoruz? Restart dedim herhalde. Bir bakayım. Gayet güzel. Burayı tam puanla bitirdik. Önemli olan şurayı oynayabilmek. Şurada farklı bir yarış deneyelim. Device diyor. Şunlar neymiş? Makina. Makina. Bunu deneyelim. Bir bu el deneyelim gençler. Merak ettim.
Türlü türlü arabalar vermesi de güzel. Her oyun bölümünde demek ki farklı farklı araçlara kavuşuyorsunuz. İlerleyen zamanlarda demek ki neler neler verecek elinize. İki araç mıyız? İki aracız. Ben bunu oyun dışı bırakırsam her türlü yenerim. Hayır, bana gide gide niye kamyon aldırdılar? Bir bölümde kamyon oyuncunun oynaması şart çünkü. Bodoslama gireceğim. Bu oyun böyle kazanılır yavrum. Önüme geçersen ölürsün. <laughs> Tabii beni tek başıma kendimi de öldürmezsem iyidir. Geç hadi geç hadi geç. Önüme geç önüme. Önüme geç de patlatayım seni de. O yandan gelip bir vuruyormuş. Adam geri geri mi gidiyor lan? Aa, hayır, seyircilerin arasına girdim. <laughs> İnanılmaz. Adamı vuracaktım. Direkt bodoslama giriyordum yani. Şey yapmıştım artık. En hızlı şekilde tabi burayı bitirmek gerekiyor. En hızlı bitiren kazanacak. Adamı direkt ölmesini sağlayacaktım ama ölmesini sağlayamadım. Gördüğünüz gibi bayağı bir yoldan çıktım şu anda. Tamam tamam, yola döndüm. Yola döndüm. Tamam tamam. V'ye bastım. Ay tüküreydim. Abi bu araçla beni yarıştırıyorlar. Ondan sonra cortlatıyoruz ya. Gerçi kendimiz yarışıyoruz ama <laughs> yarışmıyor da. Bu tip büyük araçların gerçekten kontrolü daha zormuş. İçine bir de aks şeyleri koymuşlar bak, çapraz vaziyette. Güzel. Bu arada tuşları deneyelim. V'ye basınca farklı açıdan kamera seni çekiyor. Oho, çok iyi lan. Ama tabii ki yoldan gözünüzü ayırmamanız gerekiyor. Burada bir alt olacağı belliydi. Bu herifin ikinci turunu atarken bence bunu ben öldüreyim abi. Başka türlü yakalayamam. Adam çok önümde haritada. Bakalım kaç saniye önümdeymiş. Uf, yaklaşık bir dakika mı? Oha. La yine yoldan çıkıyor. Dur, gelmesini bekleyelim. Hatta bekle bekle. Gel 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 gel. Geri geri sürelim. <laughs> Geri geri sürerken adama gireceğim şimdi. Derken abi geri geri sürmesi niye bunun bu kadar kötü? Geri geri sürüşlerde biraz kontrol seçeneği kötü. Ağzına tükürdüğüm yanımdan kaçtı gitti bak. Dümdüz geliyordu. İstese toparlayamaz ha aracı öyle. Yakalayacağım ama. Diyeceğim de son laptayız daha zaten.
Şu alanın dönmesi birazcık zor. Shift'imiz nos'umuz falan olsa aslında çok iyi olur da. Bu devirde nos ne gezer diyeceğim. Tamam, hızlandım. Gayet güzel. Gayet güzel. Adamı oyun dışı bırakabilirim. Gayet güzel. Arabanın önüyle arkası birbirine girmiş yalnız ha oyundaki. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Bak burada çok güzel bir fırsatımız var. Çok güzel bir fırsat. Çok güzel poposundan vuruyorum ama ben dışarı çıktım. İnanılmaz bir şey. Oyunun dışındayım. İnsanlara çarptım. İnanılmaz. Adam oyunu bitirecek. <laughs> Hayır. Hayır, senin oyunu bitirmeni engelleyeceğim. Hadi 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 hadi, ucunda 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 ucunda. Lan! <laughs> Hayır. Bitiremedim. Adama kaza yaptırayım derken adam beni bitirdi, yemin ediyorum. Ama eğlenceli gerçekten. Oynarken zevk alacağınız bir oyun diyebilirim gençler. Farklı farklı bölümleri oyunda sıkıcılık yaratmıyor bence. Şimdi açılsın, değişik bölümleri de ileri doğru gölgeli gösterse de yine göstereceğim sizlere. Abi bak şuralarda bu bölümleri bitirdikten sonra Challengers bölümleri açılıyor. Pro yarış bölümleri var. Burada büyük ihtimalle bayağı büyük araçlar kullanıyoruz. En sonunda World Master'da büyük ihtimalle tamamen kapışmaya dönüyor oyun. Yani oyunun en tatlı yerini sizi sonlara bırakmışlar birazcık ama ilk başta tabii ki oyundaki kabiliyetinizi, araçlar hakkındaki yön olaylarını birazcık daha kavramanızı sağlıyor. Benim hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Dediğim gibi üyelik sistemine kayıt olursanız oyunu ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Linklerini paylaşıyorum zaten. Şimdilik bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.